Evet güzel kardeşlerim. Ee, bugün ne yazık ki video yükleyemedim. Ee, elektrik şey elektrikler diyorum. Elektrik kesintisine alıştık. Su kesintisine de alışkındık zaten. Ee, bir de internet kesintisi çıktı. Yani ne yazık ki. Gördüğünüz gibi internetim kesik. Ee, yani ne böyle şeylere alışmamız gerekiyor herhalde. Filtrede bir çıkış oluştu. Neden öyle oldu bilmiyorum. Böyle bir oksijen tepiyor. Anlam veremedim. Neden böyle yapıyor? Akvaryumun son durumu böyle. Her şey gayet normal. E, su değişimi yaptım bugün yüzde kırklık. Ee, bunun dışında işte düzenlemeler yaptım. Ee, reaktörü o tarafa aldım. Hatta buhar camı kestirdim. Ama buhar camı biraz kullanışsız oldu. Ee, ortadan şuradan ya kendim keseceğim ya tekrar götürüp orada kestireceğim. Ama kendim kessem daha iyi olur bunun üstünde tık diye. Ee, yani ortayı açıp müdahale edebileyim en azından. Şu anda akvaryum iyi. Ee, ha bu arada hediye edeceğim yavruları bu tanka aldım. Neden diyeceksiniz? Burada suda hafiften bir bulanıklık oluştu. Ve karidesler çok rahat hareket edemiyor. Bir iki tanesinde de e, yok, hatta evet bir tanesinde yumurta var. Gözlemlediğim kadarıyla. Şu dişiden yumurta var. Evet, bakın belli oluyor mu bilmiyorum. Evet şöyle, evet yumurt, yumurtlama. Yumurtlayacak yavrulara yem olmasın istedim. Bir tek beta yavrusu kaldı burada, yadigar. Ee, suda da hafiften bir bulanıklık var. Yeşil suya doğru gidiyor arkadaşlar. Buna da bir çözüm bulmam gerekiyor. Ee, yani beta şu anda beta'ya geçelim son durum olarak. Hala yavruları koruma aşamasında, toparlama aşamasında. Çok iyi çekemiyorum. Beni fark etti, zıpladı. Evet, yani koruma modunda, fazla rahatsız etmeyelim. Ee, son durum böyle. Japonları gösteremeyeceğim çünkü. Hatta gösteririm ya ışığı açıp. Japonlar gayet mutlu. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, yani gösterebildiğim kadar gayet normal ve mutlu yaşıyorlar. Ben bugünden çektim. Yani neden video çekmiyorsun, atmıyorsun diye diyenler oldu. Bir de bugün internet olmadığı için e, hava da güzeldi. Kızımı çıkardım, parka gö- götürdüm. Siz de takdir edersiniz ki hepimizin aileleri var. Onlara da vakit ayırmamız gerekiyor.
Şu anda son durum bu. Küçük akvaryuma bir e, filtre yapmam gerekiyor. Güzel bir filtre. Ya yapacağım ya alacağım. Bakalım. Duruma göre e, bunu da ilerleyen günlerde halledeceğiz kısmetse. Durumlar böyle kardeşlerim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.